Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan inanılmaz arkadaşlar, tüylerim diken diken şu anda. Roblox'ta arkadaşlar gizemli bir arkadaşlar mekana gidiyoruz. Gizemli arabayla arkadaşlar gizemli bir ada gibi bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu adayı arkadaşlar inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İmkansızları başaracağız. Gizemlerin dibine böyle yer altının derinliklerine gideceğiz arkadaşlar. Gizem üstüne gizem yaşayacağız bugün. Vallahi arkadaşlar böyle ada gibi bir yere gidiyoruz ve burayı inceleyeceğiz. Vallahi burada abi arabamız da güzel ha. Recep İvedik'in arabası sen. Aha. Ev var abi ve etraftaki ağaçların hepsi kurumuş. Ve biz de aynı şehirden gelmişler arkadaşlar. Görüyorsunuz koskocaman bir şehir var. Abi gözünü seveyim. Camdan birisi mi bakıyor? Vallahi, vallahi camdan bakıyor ha. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ama bütün ağaçlar kurumuş yalnız ha. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle oyunlar istiyorsanız aşağıdan diyor beğenmeyi. Kanalımızda arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Roblox'ta daha fazla bu tarz böyle gizemli oyunlar istiyorsanız arkadaşlar gerçekten like'lara abanmayı unutmayın. Yani bir an böyle sesim kesildi gibi oldu ya. Vallahi uyuz oldum. Abi vallahi gerildim ya ben arkadaşlar bu tarz şeylerle vallahi geriliyorum. Kapıda aha. Direkt içeri girdik. Dışarı çıktım. İçeri girdim. Kolay gelsin. Bunu durduramıyor muyum? Aha bir dakika, CD dönüyor. CD'nin üzerinde pink find, aha pembe find the wall diyor. Pink. Pembeyi duvarda bul diyor ve güneş de yansıyor buraya. Abi vallahi tüylerim diken diken oldu abi. Mum var. Aha, bu çekmeceler açabiliyoruz. Çok güzel abi. Tablo. Abi burada fotoğraf çekinmişler daha öncesinde bir aile. Arkadaşlar şu anda bir adadaki bir dağın başındaki arkadaşlar bir ailenin evini sanırsam arkadaşlar inceliyoruz buradan. Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu tarz böyle ben bir korku filmi izlemiştim. Vallahi 2 hafta tuvalete gidemedim yani. Burada böyle fotoğraflar falan filan. Abi gözünü seveyim ya. Çekmecelerde bir şey yok şu anda. Burada da arkadaşlar evin diğer şeyi var ve camlarda şey yok farkındaysanız. Ve yerlerde böyle daha fazla yeşillikler falan filan var. Vallahi vallahi bir garip oldum. Vallahi arkadaşlar ben geriliyorum. Bu arada abi oturabiliyoruz. Şu şeylerin yastıklarının falan filan altında belki bir şey vardır diye baktım ama halıda falan filan bir şey yok, tamam. Her yeri inceleyeceğiz arkadaşlar. Her yere. Bunu çıkartabiliyor muyum? Yok, çıkartamıyorum. Aa! Aa, lambayı kapatıp açabiliyorum abi. Lambayı kapattım. Açalım abi lambayı ya. Vallahi bir sıkıntı olmasın abi. Halıya falan filan her yere bakıyorum abi. Bu çiçek, bu çek. Aa, bunu açabiliyoruz. Bakalım başka bir şeyler var mı? İnsan bir çatal kaşık koyar. Gözünü seveyim de. Burada abi bulaşıklar var ve yıkanmamış abi. Bu şeylere şey yapamıyoruz herhalde. Bunlara dokunamıyoruz. Aa, bardağa dokunabiliyorum.
Ama bir şey olmuyor. Burada tabaklar falan filan var. Burada başka bardak. Bak bardağa dokunabiliyorum ama bir şey olmuyor. Ne? Aa, bir dakika, dolap. Dolapta şişeler falan. Ben bunları alamıyorum bu arada ya. Uyuz oldum. %100 gerçek portakal suyu diyor. Vallahi gerildim yani ha. Burada mum ışıkları falan filan. Karton kutular var abi burada. Priz falan bak şurada bir tane sopa var. Abi vallahi gerildim şu anda. Vallahi gerildim abi. Bir an böyle arkadan biri çat diye böyle bir ışıkları kapatacakmış gibi bir olay var. Vallahi bu tarz şeylerde harbiden geriliyorum yani. Aa, diyor kim? Ha. Bu kapı arkadaşlar seems I'll be not to move until bir şeyler olana kadar bu kapı açılmayacakmış arkadaşlar. Bir şey sanırsam bu kapıyı açmaya çalışıyoruz herhalde. Buranın gizemini çözmeye çalışıyoruz. Dedektif falanız herhalde abi. Burada yılbaşı şeyi falan filan var ve arkadaşlar bu olaylar yeni herhalde abi, yılbaşı falan. Christmas olayları falan yani. Burada belli kitaplar, acaba birkaç kitaba dokunabiliyor muyuz diye bakıyorum. Yok, hiçbir kitaba işte yapamıyoruz. Ha, burada böyle fotoğraflar falan filan var. Çekmeceler bomboş. Dolaptan bir resim çıkartılmış ha galiba, baksanıza. Dolap burada yok. Bir burası kırık gibi. Aa, üst katı var. Aa. Bak burada hepsi fotoğraf çekilmiş abi böyle. Kapıda falan filan. Vallahi garip ha. Abi. Aa bu kapı ah ah. Abi vallahi gerildim. Burada neler var böyle bakıyorum. Bir arkadaşlar vallahi oyunun böyle derinliklerine daldım şu anda ya resmen. Vallahi billahi abi şu an inanılmaz derinliklere daldım. Abi girsem mi? Vallahi girdim. Aa, Pink Floyd onu bul diyordu. Pink Floyd. Pink'i bul diyordu. Buldum. Bir şey olmadı ama. Burada Iron Maiden. Aa, Iron Maiden. Iron Mixed mı? Maiden mı? Iron Maiden diye bir şarkı vardı. Onun posterine benzettim. Neyse şöyle bakalım. Başka da bir şeyler yok herhalde abi. Yatağı falan filan şöyle bakayım, yastık altında bir şey yok. Burada bir şey yok. Vallahi burada bir şey yok. Şurada gizli bir şey var mı? Yok. Şöyle kafa atıyorum. Aa bir dakika, tıklayabiliyoruz sanki. Yok, tıklayamıyoruz ya. Şöyle bir bakıyorum şeye. Yok, tıklayamıyoruz abi. Şöyle bir bakıyorum. Yok, tıklayamıyoruz. Tamam, kolay gelsin. Şöyle geçelim. Burada bir tuvalet banyo. Kesinlikle korkunç şeyler hep tuvalet banyolarda olur. Bunun sebebini anlamış değilim ama olacak mı onu da bilmiyorum. Oha girdik. Banyo alacağım. Kendimizi kapatsam buraya. Abi şu anda harbiden korktum bu arada. Neden böyle bir şey yaptım ki? Böyle gizemli bir evde kendini tuvalete saklamak da ayrı bir olay abi. Kolay gelsin. Burada bir şey yok. Şu anda hiçbir şey yok abi. <clears throat> Burada şey var. Aa, Matthew, Matt, Seth, Me, babamız ve Abi Leo, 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 Leo İnşallah o kedi falandır. Aha kedi galiba. Aynen kedi, baksanıza. Vallahi kedi dedim, kedi çıktı ha. Aa, harbiden kedi. Leo demek ki kara bir kedi arka. Aa bir de elbiseler var burada. Alamıyoruz ama elbiseleri. Burada şeyleri yapamıyoruz. Leo'nun fotoğrafları falan. Abi Leo yalnız ben size söyleyeyim mi? Abi harbiden <laughs> yaratık falan değildir yani. Abi bir dakika, ayıya dokunabiliyordum galiba daha demin. Bir şey oldu burada. Bu kapıyı bir kapatalım. Şöyle bir bakıyorum. Vallahi arkadaşlar hiçbir şey yok ya. Bir an yalnız ses duydum gibi geldi. Umarım ses duymamışımdır abi. Aşağıda bilardo sesi duydunuz mu? Birisi bilardoya vurdu. Bilardo sesi duydum bak burada. Vallahi bilardo sesi duydum. Duydunuz mu abi siz de? Abi vallahi gerildim ben ya. Vallahi gerildim abi. Ama galiba arkadaşlar bulamayacağız yani gibi bir his var içimde, bilmiyorum. Her yere baktım ama hiçbir şey yok abi ya. Yani bir iki kapı daha kaldı ama yok, burada bir şey yok. Burası da açılıyor. Bu da aynen sanırsam Matthew'in evi falan. Kardeşlerin evi arkadaşlar, sıra sıra böyle. Fotoğraf var. Şurada böyle saklı bir şey yok. Burada şu kapıyı bir kapatalım abi. Arkamızı güven alalım. Burada Matthew'in elbiseleri falan var. Aile foto albüm var burada. Ama bunları ben alamıyorum nedense. Yok, alınmıyor abi. Şöyle denedim ama. Burada böyle reset bilmem ne falan filan oyun şeyi var. Şu anda bir de inceliyoruz arkadaşlar. Sadece inceliyoruz herhalde. Yok, burada başka bir şey yok. Kolay gelsin. Yok abi burada bir şey. Ve son odamıza giriyoruz abi. Burada da artık bir şey yoksa en aşağılara inip tekrardan bir göz atıp ondan sonra sanırsam. Bak fotoğrafı daha önce görmüştüm ha. Burada böyle bir errorlu bilgisayar var abi. Aha. Benim pasaportum. Merdivenlerin altında is for the best. En iyisi. Merdivenlerin altında en iyisi diyor. Diğeri de Making Days with Satan. Abi Shelling şey diyor. Şeytanla anlaşma yap diyor. Ruhunu sat diyor. Ve en sevdiğin birisini kurban et diyor. Abi bu ne böyle? Abi buralara ne yazılmış böyle? Ne oluyor abi burada? Need bu kapı açılması lazım diyor. Merdiven altlarında demişti. Şu kitaplara arkadaşlar şöyle bakacağım. Alabildiğimiz bir kitap vesaire var mı diye. Yoksa merdiven altında bir inceleyeceğim. Ay vallahi gerildim. Vallahi gerildim. Allah Allah ya.
Vallahi abi şu anda harbiden çok değişik olaylara giriyoruz yani. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şeytanla bir anlaşma yapmış. Ve en sevdiklerini kurban, sevdiklerinden birini kurban et falan filan diyor. Merdiven altı. Bir merdiven bu var. Gizli bir kapı mı var acaba? Gizli bir kapı mı var acaba abi? Yok abi, gizli bir kapı yok. Allah Allah. Merdiven altı, merdiven altı. Merdiven altı abi. Yani tek bir merdiven o var. Yani başka da bir merdiven yok zaten. Bak merdiven bu. Bak şurası bir olabilir mi diyorum. Yok. Şu fotoğraf yine aynı fotoğraf. Şöyle arkadaşlar bir inceliyorum merdiveni. Hani gizli bir şey var mı? Bak şuralarda şöyle bir kesişmeler falan filan var ama zannetmiyorum hani. Yok abi, burada vallahi bir şey yok ya. Bir dakika. Arkada bir şey var sanki. Şöyle bakınca gördüm daha demin ama. Hadi abi belki görürüz. Yok yok vallahi yok abi burada bir şey ya. Burada bir şey yok abi, tıklanmıyor zaten hiçbir yere. Şu lambayı bir söndürüp şöyle bir tekrar baksak. Yok abi yok vallahi yok. Ne yapacağız abi? Burada kutular falan filan. Burada böyle başka şeyler. Burada kırılmış bir raf. Tepeye bir çıksak. Aha bak bak yine bilardo sesi geldi ha. Yok abi yok vallahi bir şey yok abi. Her yere baktım ya. Vallahi arkadaşlar hani bilenleriniz varsa yorumlara mutlaka yazsın. Harbiden merak ediyorum çünkü ama. Yok abi. Şunu da kapatamıyor muyuz? Uyuz oldum ya. Pink Flute falan filan. Şarkı albümünü şey yapmışlar ama. Yok abi. Şöyle bir bakıyorum. Yok vallahi bulamadım. Şöyle bir tekrar yok abi. Vallahi tekrar bir gideceğim abi odaya. O kapıya bakacağım. Merdiven altı. Başka merdiven yok ya. Vallahi yok ha. Aynen şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Amacımız bu kapıyı açmak abi şu anda. Şuraya falan saklamış olamaz. Burada a novel var. Is for the best, en iyisi en iyisi falan filan yazıyor. Burada da şeyler var abi. Yok vallahi yok abi. Yok harbiden yok. Şu prizi falan filan sökemiyoruz herhalde. Yok. Neyse arkadaşlar, olay açtım diyorum sonuna geldim. Daha fazla arkadaşlar hani bu tarz bir video istiyoruz. Açtım diyor beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Gizem vardı, gizemi çözemedik ama arkadaşlar mutlaka hani bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Harbiden merak ettim ama vallahi abi hani her şeyi yaptım bence ya. Her yere baktım abi. Vallahi baktım yani ama hiç acaba bakmadığım bir yer mi var diye düşünüyorum. Mesela şurası falan. Yok abi.
Vallahi arkadaşlar bilenleriniz varsa yorumları mutlaka yazsın, harbiden merak ettim çünkü. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyoruz, unutmayın. Ve hoşçakalın.